Merhaba, uzun yıllardır e, kurumsal dünyanın hem bordrolu tarafında hem de son on yıldır masanın diğer tarafında kurumsal dünyaya hizmet veren biri olarak, kurumsal dünyayı tanıyan biri olarak e, artık rahatlıkla söyleyebilirim ki mutlu çalışan algısı, çalışanı mutlu etme algısı dönüşmeye başladı. Buradan özellikle sevgili insan kaynakları yöneticisi arkadaşlarıma sesleniyorum. Artık çalışan mutluluğu kavramını lütfen bir kenara bırakalım. Çünkü biliyoruz ki hiçbir şirket çalışanı mutlu etmekle mükellef değil. Memnun etmekle, ait hissetmekle, bağlılığı arttırmakla, yaratıcılığını, performansını kendi en iyi halini ortaya çıkartabilecek koşulları sunmakla mükellef olabilir. Kurum kültürüne ve kurumun tabii ki vizyonuna, stratejisine bağlı. Ancak artık biliyoruz ki kendi içinde mutluluğu bulamayan kimseyi ne bir iş, ne bir şirket, ne bir ücret, ne bir performans, ne bir terfi mutlu edecek. Ancak ve ancak kendi içinde duygusal dayanıklılığı olan insanların iş hayatında karşılarına çıkan zorlukları aşabilme becerisinin mutlaka ve mutlaka ödüllendirildiğini de biliyoruz. Dolayısıyla içinden geçtiğimiz dönemde rahatlıkla söyleyebiliriz ki iş dünyasında başarılı olmak, terfi etmek, yol almak, üst yönetimden, yöneticilerden veya paydaşlardan takdir görmek duygusal dayanıklılığa sahip insanlarda çok daha kolay, çok daha sıkça görülen bir şey. Yine çok yanlış bildiğimiz şeylerden bir tanesi, terfi aldığımda iş hayatındaki tatminimin artacağı, terfi aldığımda, yükseldiğimde, pozisyonum arttığında, daha fazla maaş aldığımda sorunları göğüsleyebilmemin, göğüsleyebilme kapasitemin artacağı yönünde. Ancak burada da gene sebep-sonuç ilişkisine dair bir yanlışımız var. Oysa ki tam tersi çalışıyor. Yani iş yaşamında sorunlara daha hazır olanlar, kendini denetleyebilenler, öz denetime sahip olanlar, neyi neden yaptığını peşinen ve baştan bilen çalışanlar, öz farkındalığa sahip olanlar ve her performansı, her geri bildirimi, her envanteri bunu kazanmak için fırsat görenler, iş yaşamına kendi yaşam anlamlarına paralel bir anlam yükleyenler daha hızlı başarıyor, daha yüksek pozisyonlara gidiyor veya hangi pozisyonda olursa olsun daha tatminkar işler sunuyor. Ve artık şirketler mutlu edilecek çalışanları istihdam etmekten vazgeçtiler. Çünkü günümüzün kaynakları maalesef buna yetecek kadar gelişmiş değil. Bunun yerine içsel olarak bu gücü bulan, Problem çözme becerileri gelişmiş ancak buna duygusal dayanıklılığın eşlik ettiği ve aynı dayanıklılıkla esneyebilme kabiliyetine sahip, esneyebildiği için kurum kültürüne de adapte olan ve hatta onu da geliştirebilen, gelişen zihniyete inanan ve bunu savunan ekip arkadaşları arıyorlar. Dolayısıyla madalyonun her iki yüzüne de şunu söylemek isterim. Bir, sevgili insan kaynakları yöneticisi arkadaşlar, biliyoruz ki artık mutlu edilecek ekipler aramıyorsunuz. Tam tersi e, tatmin edebileceğiniz, ne istediğini bilen, hayattan ve işten ne beklediğini bilen, bunun için de problemlerin olacağını baştan kabul eden ekipler arıyorsunuz. Bunun farkındasınız. Değilseniz de olmanız için çok vakit yok maalesef. iki bin yirmi iki şartları daha da zorlaştıracak. Bir yandan iş arayan veya iş hayatında mutluluk arayan veya çalışanın, çalışan olarak yönetime, işe bunu yükleyen arkadaşlara da şunu söyleyebilirim ki siz kendi dayanıklılığınızı kazanmadığınız sürece, işten beklentinizi ve yüklediğiniz anlamı fark etmediğiniz sürece hiçbir iş yeri size bunu kazandıramayacak ve o beklediğiniz başarılar, takdirler, terfiler, kazanç artışları maalesef istediğiniz oranda ve istediğiniz hızda hiçbir zaman gelemeyecek.